Sevgili izleyiciler, öğrenciler, Türkçemizde yanlış yerde durak yapmamamız lazım. Nerede ne kadar duracağımızı örneğini gösteren bir videoyu size sunuyorum. Şimdi tek çizgilerde nefes almadan çok kısa geçiyoruz. İki çizgide isteğe bağlı olarak nefes alıyoruz, biraz duruyoruz. Üç çizgide kesinlikle nefes zorunlu ve daha uzun süre duruyoruz. Türkçemizin kısırlaşması, kuruması, bozulması bir kişinin değil, bir milletin özünden, kökünden koy, kopmaya, kurumaya başlaması demektir. Dilde tasfiyeciler, yani eciş bücüş kelimelerle konuşanlar, yazanlar, dilimizi kısırlaştıranlar, ayılarla dostluk kurmaya çalışan zavallı avcılara benziyorlar. Lütfen Türkçemizin güzelliklerine kıymayın. Her dilin kendisine has kaideleri vardır. Neredesiniz ey Türkçe sevdalıları? Sesinizi neden yükseltmiyorsunuz? Edebiyatımızın da, milli kültürümüzün de en zengin kaynağı dildir. Dilsiz edebiyat, edebiyatsız millet olur mu? Elbette olmaz. Namık Kemal, bir insanın zeka derecesi bildiği kelime sayısına bağlıdır diyor.